Merhabalar değerli arkadaşlar. Yine dolu dolu bir derste karşınızdayız. Evet, birçok arkadaşımızın korktu ama ya hakikaten korkmamıza da gerek yokmuş. Çok da rahat halledebileceğimiz bir konuymuş diyeceğiniz üçgende alan konusunu şimdi sizlerle beraber işleyeceğiz. Arkadaşlar, dersimize başlamadan önce şunu bir kere dile getirmek istiyorum. Arkadaşlar, kendinize gerçekten çok güçlü nedenler oluşturun. Başarı için önemli nedenler oluşturun. Çünkü güçlü nedenler güçlü eylemler oluşturur diyoruz ve dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet, üçgende alan konusu dediğimiz gibi zor bilinen ama birkaç yöntem bildiğinizde rahatlıkla çözebileceğiniz, beraberce halledebileceğimiz çok güzel bir konu. Arkadaşlar, birincisi yükseklikle alan nasıl bulunuyor? Şimdi bir üçgenin alanını arkadaşlar taban uzunluğunu alıyorsunuz. Bakın şurayı ve A kenarına arkadaşlar bu A kenarına şuraya yükseklik A köşesinden indiriliyor. Yani buna da H A diyoruz. Bu tabanla buna ait yüksekliği çarpıp, yani bu üçgenin alanını bulmak için A ile H A'yı çarpıp ikiye bölüyorsunuz arkadaşlar. Alan bu şekilde bulunuyor. Şimdi bakalım acaba karşımıza neler çıkacak. Şimdi arkadaşlar bakın, bir üçgende üç kenar var değil mi? üç kenar olduğu için üç tane de yükseklik var. Dolayısıyla siz bu üçgenin alanını bulurken bakın A kenarına ait yüksekliği şöyle H A ile gösterecek olursam A ile H A'yı çarpıp ikiye bölerek bulabilirsiniz. Şöyle B kenarını yeşille çizersem B köşesinden B kenarına indirilen dikmeyi de H B dersem B ile H B'yi çarpıp ikiye bölerek de bulabilirsiniz. C kenarını da şöyle kahverengiyle gösterirsem C kenarına ait yüksekliğine de H C dersek arkadaşlar ne yapabilirsiniz? C ile H C'yi çarpıp ikiye bölerek de alanı bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sorumuza bakalım. Şimdi sorumuzda A B C üçgenin alanı soruluyor. Arkadaşlar bakın, burada A ile D'yi birleştirdiğinizde bir sol tarafta bir üçgen kalıyor, bir de sağ tarafta üçgen kalıyor. Yani burada bu iki üçgenin alanının toplamı şeklinde yaklaşacağız olaya. Soldaki üçgeni tarıyorum arkadaşlar. Şu soldaki üçgeni bir tarayalım. Bunun alanını bulmamız lazım önce. Nedir arkadaşlar bunun alanı? sekiz çarpı üç bölü ikidir değil mi? Taban sekiz, yükseklik üç artı.
Şu sağdaki üçgeni boyuyorum arkadaşlar. Şu maviye boyadığım üçgenin de tabanı altı, yüksekliği iki. altı ile ikiyi çarpıp ikiye bölüyorum ve bu iki, yani kırmızı üçgenle mavi üçgenin alanını ne yapıyorum? Topluyorum. O da ne oluyor arkadaşlar? on iki artı altıdan üçgenimizin alanını on sekiz santimetre kare olarak bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Geçelim diğer olayımıza. Diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar iki kenarın ve bir yüksekliğin verildiğini görüyoruz. Zaten bakın çizimi de ona göre yaptık. Yani şu turuncu kenar on sekiz var ya, onun yüksekliğini de turuncuyla çizdik. Ve bu turuncu yükseklik bize on santim olarak veriliyor yanda arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ben bu üçgenin alanını, tabanımız on sekiz. Turuncu tabanımız. Ona ait yükseklik de turuncuyla çizdim. O da on. on sekiz çarpı on bölü iki arkadaşlar bu üçgenin alanı. Peki bir de on beş var değil mi? Kenarımız on beş. Zaten onun yüksekliği soruluyor. Yani C D uzunluğu soruluyor. Oraya da x yazıyorum. Yani ben bu üçgenin alanını on beş ile x'i çarpıp ikiye bölerek de bulabilirim. İşte arkadaşlar buradan işlemi tamamlamaya çalışacağım. Şuradan bölü ikiler Jordan genişlerize edersek yüz seksen eşittir on beş x'ten arkadaşlar. Ee, buradan da x'i on iki olarak bulabilirsiniz. X on iki geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar C D uzunluğumuz on iki santim olarak bulunmuş oluyor. Şimdi gelelim dik üçgene arkadaşlar. Dik üçgende yine şu kenara A diyelim ve yüksekliğine de H A diyelim arkadaşlarım. Yani ben bu üçgenin alanını A çarpı H A bölü iki ile bulabiliyorum. Pekala. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şuraya B, şuraya da C diyelim. Şimdi bakın şu B kenarının, B kenarının yüksekliğini nasıl çizeceğiz? Şöyle bir bakalım. Yükseklik neydi arkadaşlar? B köşesinden B kenarına inilen dikmeye biz yükseklik diyorduk. E zaten arkadaşlar bakın o çizilmemiş mi orada? Bakın orada B köşesinden B kenarına bir dikme inmiş. Yeşille çizdim C kenarı. Yani arkadaşlar burada C aynı zamanda B'nin yüksekliği oluyor. Aynı şekilde B de, B kenarı da arkadaşlar C kenarının yüksekliği oluyor. Yani o dik olan kenarlar B ve C aynı zamanda birbirlerinin yükseklikleri oluyorlar. Dolayısıyla ben burada alanı B çarpı C bölü iki ile de bulabilirim. E o zaman burada H A dememize de gerek kalmadı arkadaşlar. Şunları silelim. B ve C birbirinin yüksekliği olduğu için buna da direkt H diyelim. Direkt H diyelim arkadaşlar. E dolayısıyla A çarpı H bölü iki de alanı veriyor. B çarpı C bölü iki de alanı veriyor. İşte biz dik üçgenin alanını iki türlü bulabiliyoruz. Tabanla yüksekliği çarp ikiye böl ya da o dik kenarları çarp birbiriyle ikiye böl şeklinde bulabiliyoruz arkadaşlarım.
Şimdi güzel bir soru. altı sekiz on üçgenini hepiniz hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bol bol çözmüştük onlardan. Arkadaşlar bakın ben bu üçgenin alanını, bu dik üçgenin alanını on ile h'ı çarpıp ikiye bölerek bulabilirim. Aynı zamanda altı ile sekiz de birbirine dik. altı ile sekizi çarpıp ikiye bölerek de bulabilirim. E şuradaki işlemi tamamlayacak olursam bölü ikiler yine Jordan Streise edersek on h kırk sekize eşitse arkadaşlar h'ı oradan dört onda sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Geçelim geniş açılı üçgenlere. Arkadaşlar işte öğrencileri yoran bir meseleye daha gelmiş olduk. Geniş açılı üçgenler. Arkadaşlar şimdi bakınız şurada bir geniş açı var. Yani mesela yüz derece gibi düşünün bunu. Şimdi A kenarının yüksekliğini çizmek istiyorsunuz. A kenarının yüksekliğini nereden çizeceğiz? A köşesinden çizeceğiz. Yani şimdi öğrenci diyor ki hocam şuradan çizmem lazım. Tamam hadi doksanı çizdin. E tamam şu üçgenin iç açıları yüz seksendi. yüz doksan, yüz doksan, yüz seksene tamamlamak için şuranın eksi on derece olması lazım ki bu bir geometri cinayetidir arkadaşlar. Cinayete alenen teşebbüstür. Eksi on derece diye bir şey olmaz yani bizim geometri literatüründe. Dolayısıyla arkadaşlar demek ki biz bu dikmeyi zorlamayın. Yani içeriden çizemiyoruz. O zaman bu dikmeyi nereden çizeceğiz arkadaşlar? Bu dikmeyi A'nın uzantısına, değil mi? A'nın uzantısına dışarıdan çizeceğiz. Oraya H A diyeceğiz arkadaşlar. Ve dolayısıyla biz burada bu üçgenimizin alanını, maviye boyadım bu üçgenin alanını, tabanımız A, yüksekliğimiz H A çarp ikiye böl şeklinde yine bulacağız ama yani buradaki mesele şu: yükseklik burada üçgenin neresinde kalıyor? Dışında kalıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendi çizdiğim bir çizimim var. Onun üstünden size bir şey anlatmaya çalışacağım. Mesela şimdi şu üçgenin alanına bakın. Bu üçgenin alanı arkadaşlar tabanımız on, yüksekliğimiz sekiz çarp ikiye böl kaç yapar? kırk yapar bakın. kırk bu üçgenin alanı. Gelelim şu üçgenin alanına. Şimdi bu üçgenin alanı da bakın dik kenarlar ona sekiz. Yani burada onun yüksekliği sekiz olmuş oluyor. Bu üçgenin alanı da on çarpı sekiz bölü ikiden kırk yapar arkadaşlar. Gelelim şu geniş açılı üçgenin alanına. Bakın dikkat, tabanımız, çok dikkat edin bakın tabanımız şurası on. Yüksekliğimiz dışarıda sekiz. Yine bu üçgenin alanı da on çarpı sekiz bölü ikiden o da yine kırk yapar. Şimdi o zaman hocam demek ki hep tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölüyoruz. Arkadaşlar bakın evet mesele bu. Ama bakın dar açılı üçgende yani en solda arkadaşlar şöyle yeşille gösteriyorum. Yükseklik üçgenin içerisindeyken dik üçgende yükseklik kenarın kendisi oluyor. Ama arkadaşlar üçüncü şeklimizde geniş açılı üçgende yükseklik üçgenin dışında kalıyor. Yoksa zaten alanı hep tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölerek bulmuş oluyor.
Şimdi arkadaşlar bakın şu yeşil üçgenin alanını biz iki türlü bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz bu A B D üçgeninin alanını? Arkadaşlar bakın tabanımız on beş. Tabanımız on beş. on beşin yüksekliği dört. on beş ile dördü çarp ikiye böl şeklinde bulabiliriz. Bu bir. Arkadaşlar bakın turuncu tabanımız altı. altının yüksekliği x. Bakın geniş açılı üçgen olduğu için dışarıdan çizilmiş. O zaman altı çarpı x bölü iki şeklinde de bulabiliriz. Şu işlemi yapalım arkadaşlarım. Bölü ikileri bir cortlatalım oradan. altmış eşittir altı x'ten x'i on santim olarak buluyoruz ve diğer sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi alanın her şeyi çok önemli bir sonuca geldik. E, emin olabilirsiniz arkadaşlar, hani taban çarpı yükseklik bölü iki var ya, tamam o mesele önemliydi ama onun sonucu belki kendisinden daha da önemli. Ne açıdan önemli? Arkadaşlar Ö S Y M bunu daha çok sormuş. Yani taban çarpı yükseklik bölü iki de sorulmuş ama bu mesele çok değerli arkadaşlar. Sonucumuz şu. İki üçgenin yükseklikleri aynıysa, yani ortaksa ne olur? Şimdi bakın arkadaşlar, A B C üçgenini tam tepesinden A'dan bir çizgiyle ne yapmışız? İki parçaya ayırmışız. Bakın ama dikkat edin, tam bir köşeden, bakın A köşesinden iki parçaya ayırmışız. E şimdi baktığınızda arkadaşlar şuradan bir yükseklik indiğimizde ben bu yüksekliğe H dersem bu yükseklik M'in de yüksekliği, bakın soldaki üçgenin de yüksekliği, sağdaki üçgenin de yüksekliği arkadaşlar. N'in de yüksekliği yani. E dolayısıyla ben burada alan A B D bölü alan A C D'yi bulacaksam şayet alan A B D, yani şu kırmızıya boyadığım üçgenin tabanı M, yüksekliği H bölü ikidir değil mi? Peki arkadaşlar şu maviye boyadığım üçgene geçelim. Geniş açılı bir üçgen burası değil mi? Tabanımız N, yüksekliğimiz yine H. O zaman N çarpı H bölü iki de o mavi üçgenin alanını verir. Arkadaşlar burada H bölü ikileri Jordan Genestreise yaparsak oradan alan A B D bölü alan A C D M bölü N geldi. Yani yükseklikler ortaksa alanların oranı tabanların oranına eşit olmuş oldu. Yani şunu demek istiyoruz bakın. Ne kadar taban o kadar alan demiş oluyoruz. Şimdi sorularda bunu çok daha rahat bir şekilde göreceğiz. Evet arkadaşlar çok önemli, bakın şimdi. Tam A köşesinden üçgeni iki üçgene ayırmışlar. Ve bakın şurası dörde üç diyoruz ya, ne kadar taban o kadar alan. Yani dörde dört S düşerse üçe üç S düşer. Bir daha söylüyorum. Yükseklikler ortaksa alanların oranı tabanların oranına eşit geliyor. Diğer bir ifadeyle ne kadar taban o kadar alan. Yani dörde dört S, üçe üç S düşecek. dört S on iki ise S üç olacak.
üç S'lik alanda dokuz olacak. E bize A B C üçgeninin alanı sorulmuş. Orası sol taraf on iki, sağ taraf dokuz. Topladığımızda tüm üçgenin alanını yirmi bir birim kare olarak bulmuş oluyoruz. Evet, geçelim diğer sorumuza. A F bölü E F beş bölü üç verilmiş. Arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz A F'ye? beş K, E F'ye ne diyeceğiz? üç K. Yani şuraya beş K yazıyorum. Buraya da üç K yazıyorum. Arkadaşlar bakın önce, önce şu üçgene bir odaklanmamız gerekiyor. Yani bu tarz sorularda genelde küçükten büyüğe doğru gitmenizde fayda var. Dolayısıyla bakın beş K'ya on düşmüş. Şöyle düşünün. beş kuruşa on köfte gibi düşünün. Ne güzel olurdu değil mi? beş kuruşa on köfte. üç kuruşa o zaman altı köfte yememiz lazım. E, toplamda baktığınızda on, altı daha ne oldu? on altı oldu. E, peki şuralar eşit mi arkadaşlar? Eşit. E, eşit olduğuna göre ne kadar taban o kadar alan dediğimiz e, olay aynen yine burada da kullanılması gerekiyor. Yani bu üç parça da eşit olduğuna göre on altı, on altı, on altı şeklinde olması gerekiyor alanların. Yani üçgenin alanını üç kere on altı kırk sekiz olarak buluyoruz değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. Şimdi bakın şu tabana dikkat edin. Toplamda yirmi santim olduğunu göreceksiniz. üç, dört, beş üçgeninin dört katını aldığınızda on iki, on altı, yirmi üçgeni vardı. Çok yapmıştık bundan. Dolayısıyla büyük üçgen on iki, on altı, yirmi üçgenidir diyoruz. Evet, ne kadar taban o kadar alan meselesine girelim. beşe A düşerse on beşe üç A düşer diyeceğiz değil mi? Çünkü on beş beşin üç katı. Tamam, o zaman tüm üçgenin alanını bulabilir miyim? dört A'yı bulabilir miyim? Bulabilirim. Çünkü A B C üçgenim dik üçgen ve ben dik üçgen alanını dik kenarları çarpıp ikiye bölerek bulabiliyordum. Yani on iki çarpı on altı bölü iki şeklinde. Arkadaşlar on altı ile dört sadeleşti. Burada dört kaldı. dört ile de iki sadeleşti. iki kaldı. O zaman arkadaşlar A'yı on iki çarpı ikiden yirmi dört santimetre kare olarak bulmuş oluyoruz ve geçiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bazı sorular vardır çıktı çıkacak dersiniz. İşte öyle bir soru çözeceğiz şimdi. Yani ben öğrencilerime böyle anlatırken diyorum ki bu soru ya sana çıkacak ya kardeşine çıkacak diyorum. İşte öyle bir soru ve hakikaten de bu, bu tarz çok beklediğimiz sorular, yani belki bu sene çıkmasa bile üç dört sene içerisinde mutlaka Ö S Y M tarafından soruluyor arkadaşlar. İşte o kadar önemli bir soru çözeceğiz şimdi. B E uzunluğu D E'nin iki katıymış. Yani D E'ye K dersem B E'ye ne diyeceğim? iki K diyeceğim. Dedim. Şimdi arkadaşlar bakın. E, bu üst tarafa bakarsak üst tarafa K'ya A düşerse alan olarak iki K'ya ne düşecektir? iki A düşecektir. Alt tarafa bakarsak K'ya alan olarak B düşerse iki K'ya ne düşecektir? iki B düşecektir arkadaşlar. E hocam sonra ne yapacağım? Bakın orada bir dik üçgen var. O dik üçgeni şöyle bir boyamak istiyorum. Boyadım orayı. Yani iki A artı iki B dediğimiz kısım. iki A artı iki B dik üçgenin alanı. Ne yapacağız? altı ile onu çarp ikiye böl. Tamam. iki artı iki B'yi ne bulduk? otuz bulduk. E şimdi tüm dörtgenin alanı soruluyor bize. Yani üç A artı üç B soruluyor. iki artı iki B otuz arkadaşlar A artı B ikiye bölersek her iki tarafı on beş olur. E bize üç A artı üç B soruluyordu. O da ne olacaktır? kırk beş olacaktır arkadaşlar. Gerçekten dediğimiz gibi çok değerli bir soru. Soracaklar mutlaka ya size ya kardeşinize. Evet, e, şimdi bakalım sıradaki sorumuzda ne diyor? A E bölü E C beş bölü dört diyor. Yani A E'ye beş K dediğinizde E C'ye de dört K demeniz gerekiyor. Ve bakın o zaman dört K'ya dört S düşerse beş K'ya da ne düşecektir? beş S düşecektir. Peki arkadaşlar şimdi A C D üçgeninin alanı tabanımız dokuz, yüksekliğimiz sekiz. dokuz çarpı sekiz bölü iki değil mi? E şimdi bu A D C üçgeni alanına toplamda beş S, dört S, dokuz S dememiz gerekiyor. Şu işlemi yaparsam arkadaşlar buradan dokuzlar Jordan Jennerstraße'e gitti ve oradan da S'i dört olarak bulduk. E bize sorulan alan dört S, yeşil alan soruluyor. O da ne olacak? S dört ise dört S on altı olur diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi enteresan bir olay göreceğiz. B D bölü C D üç bölü iki verilmiş. Yani ben B D'ye üç K dersem C D'ye iki K demem gerekiyor. Şimdi e aslında ben bunu düşünürken arkadaşlar bu soruyu düşünürken merakım şuydu. Yani buradaki oran şu alt tarafı etkiliyor ya. Acaba üst tarafı da etkiliyor mu? Yani benim merakım buydu aslında. İşte o merakımızı şimdi giderelim isterseniz. Arkadaşlar üç K'ya üç S düşerse iki K'ya ne düşecek? iki S düşecek değil mi? Tamam. Peki olayı arkadaşlar şöyle boydan bakalım. Bakın şu yeşil çizgiden düşünün olayı. Şimdi üç K'ya ne düşmüş? üç K'ya üç S artı altı düşmüş arkadaşlar. E o zaman iki K'ya ne düşecek? üç K'ya üç S artı altı düştüyse iki K'ya da ne düşmesi lazım? iki S artı dört düşmesi lazım. Dolayısıyla iki S'i buradaysa buraya ne kalacak? dört kalacak. Yani aslında şimdi merak ettiğim şeyin cevabını bulmuş oldum. E burada üç K'ya iki K oranı varsa evet burada da bakın altıya dört, orada da üçe iki oranı oluyor. Yani bu taban sadece bu alttaki üçgeni etkilemiyor. Üstteki üçgenleri de aynı şekilde ne yapmış oluyor? Etkilemiş oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi çok önemli bir sonuç gördük. Dedik ya işte yükseklikler ortaksa alanların oranı tabanların oranına eşit oluyor. Ya diğer bir ifadeyle ne kadar taban o kadar alan dedik. Şimdi arkadaşlar birinci sonucumuz ne kadar değerliyse bu da o kadar kıymetsiz aslında. Yani Ö S Y M açısından diyorum. Çünkü Ö S Y M o az önceki verdiğim sonucu ne kadar taban o kadar alan meselesini aşağı yukarı iki seneye bir soruyorsa bunu arkadaşlar elli yılda bir kere iki kere sordu. Yani o kadar e, nadiren sordu bu meseleyi. Yoksa hani geometri önemsiz anlamında değil ama Ö S Y M'nin sorma sıklığına e, bakacak olursanız bu ikinci sonucun çok da değerli olmadığını görüyorsunuz. Bu sefer tabanlar ortaksa ne yapacağız? Tabanlar ortaksa ne olur? Arkadaşlar bakın burada bir alan oranı soruluyor. Alan A B C bölü alan D B C. Her ikisinin de ortak bir tabanı var bakın. A tabanı var. Şimdi A B C üçgeninin yüksekliğine X diyelim. B D C'nin yüksekliğine de Y diyelim. E şimdi alan A B C arkadaşlar A çarpı X bölü iki olmaz mı? Alan D B C'de A çarpı Y bölü iki olmaz mı? Oradan A bölü ikiler Jordan genişlerize dersek alan A B C bölü alan D B C'nin X bölü Y olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani burada, burada tabanlar ortak olunca bu sefer alanların oranı yüksekliklerin oranına eşit olur diyoruz. Dediğimiz gibi Ö S Y M'nin çokça sorduğu bir şey değil bu. Yani elli yılda ben bir kere hatırlıyorum soru sorduklarını. Belki gözümden kaçırmışsam bir ikincisi olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi bununla ilgili bir, böyle bir soru tasarladım. Şimdi bakın burada doksan derece var, alfa var. Şuraya ne kalacak arkadaşlar? doksan eksi alfa kalacak değil mi? E şimdi büyük üçgenin açılarına bakalım. E, A açısı doksan eksi alfa, B açısı iki alfa. Topladığınız doksan artı alfa oldu. yüz sekseni tamamlamak için buranın da ne olması gerekiyor? doksan eksi alfa olması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada şöyle bir mesele yakalamış oluyoruz. Bir ikizlik doksan eksi alfaya doksan eksi alfa. Dolayısıyla ben şuraya A diyebilirim. Buraya da A diyebilirim. Uzunluk olarak veyahut X de diyebilirsiniz. Fark etmez. X diyelim. Şimdi arkadaşlar alan A B D, yani bana diyor ki şu çizgiyi bir çek diyor. Tamam, çektim. Alan A B D dediği kısım şurası. Maviye boyadığım kısım. E, o üçgen alanı ne olacak? X çarpı üç bölü iki olacak. Bölü. Şimdi de kırmızıya boyadığım kısım değil mi? Alan B D C dedi. Arkadaşlar o da dikkat ederseniz yine tabanı x, yüksekliği iki. X çarpı iki bölü iki. Oradan x bölü ikiler Jordan genişlerize dersek bu alan oranının üç bölü iki olduğunu görebilirsiniz. Zaten dedik ya e, tabanlar ortaksa eşitse alanların oranı yüksekliklerin oranı eşit olacak. Burada yüksekliğin biri üç, biri iki olduğu için cevap direkt üç bölü iki de diyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, birinci sonuçta neydi? Tabanlar ortaktı. Ee, özür dilerim, yükseklikler ortaktı. İkinci sonuçta tabanlar ortaktı. Üçüncü sonuç her ikisiyim çıktık. Yani hem taban hem yükseklik ortaksa ne olur? Hocam bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bakın D bir ile D iki paralel iki doğru. Şimdi mesela burayı e, şu tabanı on gibi düşünün. Yüksekliği de sekiz gibi düşünün arkadaşlar. O zaman bu üçgen alanı ne yapar? kırk yapar. Peki ben bu A noktasını kaydırsam şuraya doğru. Şöyle kaydırdım. Bakın ne olacak bu sefer arkadaşlar? B C D üçgeni değil mi? B C A'ydı. Bir de B C D üçgenine bakalım. Arkadaşlar onun da tabanı on, onun da yüksekliği sekiz. Yani bu iki üçgenin tabanları da, her ikisinin tabanı da on, her ikisinin tabanı da her ikisinin yüksekliği de sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla A B C üçgeninin alanı da kırk, D B C üçgeninin alanı da kırk. Yani e, tabanlar ve yükseklikler ortak olduğu zaman alanlar tabii ki de eşit olmak zorunda. Şunları silelim bir. Bunları siliyorum. O zaman arkadaşlar ben A B C ile D B C üçgeninin alanının eşitliğini biliyorsam şöyle şeyler yazabilirim. Şuraya A diyebilirim. Buraya S diyebilirim. E, bu üçgenin alanı A artı S ise diğeri de A artı S olması için burası da S olmalı deriz. E, burada oluşan dörtgen bir yamuk arkadaşlar. E, ileride de söyleyeceğiz bunu yamuk konusu geldiği zaman. Yamuğun e, ne diyeceğiz? Sağ lobu sol lobuna ne olmalı? Eşit olmalı diyeceğiz arkadaşlar. Yamuğun lobları eşittir. Hani buna yamuğun ciğerleri de diyebilirsiniz. Ciğere de benziyor. E, beyin lobundan da sağ lob sol lob şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, yamukta sağ lob sol loba nedir diyoruz? Eşittir diyoruz. Aslında arkadaşlar buna alan kaydırma da diyebiliriz. Yani A noktasını e, D bir üstünde D bir üstünde ne kadar kaydırırsanız kaydırın alan değişmeyecektir. Yani biz buna kızak yöntemi veyahut kaydırma yöntemi veyahut Egeli hocalarımızın tabiriyle gaktırıveye gitsin yöntemi diyoruz arkadaşlar. Ve sorumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar C D E üçgeni alanı soruluyor ama bu C D E üçgeninin e, baktığınızda ne bir kenarı belli ne bir yüksekliği belli. Yani bir şey yapamıyorsunuz. Ama bakın bir paralellik var. Şimdi ben burada paralelliği oklarla gösteriyorum arkadaşlar. Sizler de böyle semboller mutlaka kullanın. Şimdi ben diyorum ki bu C noktasını C noktasını A'ya kaydırsam, şöyle yapsam. Arkadaşlar burada bir yamuk var. Yamukta ne demiştik? Sağ lob sol loba eşit demiştik. Şuraya da A dersem bu yeşil üçgenin alanı S artı A'ya. Bakın arkadaşlar şu kırmızıya boyadığım üçgenin de alanı S artı A değil mi? Kırmızıya boyadım. E o zaman e, bana S artı A soruluyorsa ben bu kırmızıya boyadığım tarafı bulayım. E, bu üçgenin bir kenarını biliyorum beş. Uzantısına da dikme çizilmiş, onu da biliyorum iki. beş ile ikiyi çarpıp ikiye böldüğümde S artı A'yı beş olarak bulmuş oluyoruz ki zaten yeşil üçgenin de alanı S artı A olduğu için cevabı beş olarak teyit etmiş oluyoruz. Sonraki sorumuzda yine bir paralellik var. B C üçgenin alanı soruluyor. Az önce ifade ettiğimiz gibi arkadaşlar yamukta sağ lob sol loba eşittir. Yani sol lob on üç ise sağ lob da on üç olmak zorundadır diyoruz değerli arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bugün yükseklikli alan bulmayı gördük. E, bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmanızı hassasiyetle istiyoruz arkadaşlar. E, hep beraber büyüyeceğiz. Sizlerle beraber büyüyeceğiz. Ve her zaman da sizin yanınızda olacağız arkadaşlar bu uğurda. Her zaman söylediğimiz gibi biz istiyoruz ki eğitim imkanına herkes ulaşsın. Şehirdeki bir gencimiz de ulaşsın. Bir mezradaki bir gencimiz de ulaşabilsin. E, gayemiz bu, amacımız bu arkadaşlar. E, ve bu, bu uğurda elimizden geleni ardımıza koymuyoruz. Ve sizlerin de aynı şekilde bu e, B B Akademi'yi, Baba Akademi'yi desteklemenizi istiyoruz arkadaşlar. Diyoruz ya, hep beraber büyüyeceğiz. Ve hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.